Ben İlyas Ateş'im. 27-28 yıldan beri çelik rötuş yaparım. 1974 yılından beri bu mesleğin, bu sektörün içerisindeyim. Tamam mı? 3 tane çelik rötuşla ilgili belgem var. Bütün yeterlilik belgelerim hepsi mevcut. Ben gelsem bana da eğitim verir misin? Bu %98'in içerisinde ben de dahil miyim? Ben var mıyım? Varsam bana da bir eğitim versen, kaç liraya veriyorsan ondan da bir haberim olsun. Sayın arkadaşım. Teşekkür ederim. Amcacığım hoş geldin, sefa geldin. Şimdi aracımız şehir dışarısında. Yerinin, makamının, mevkisinin önemi yok. Şimdi bizim bir markamız var. Çelik Rötuş. Şimdi çelik rötuş nedir? Çelik rötuştan önce, bizden önce, yani çelik rötuş sisteminden önce bizler de yaklaşık Hamdican. Fırçayla bizler de böyle sürüp böyle bırakıyoruz. İşte Türkiye'nin her yerinden yüzlerce yerden insanlar geldi. Yani 80 il, o kadar ilçe, o kadar belde ve Avrupa'dan çok dostlarım, çok güzel dostlarım, çok güzel arkadaşlarım oldu. Ne sayesinde? Çelik rötuş sayesinde. Şimdi bizim yaptığımız sistemde de bu şu değil. Tamam mı? Bu değil. Bir çeliğe bir marka değeri kattım. Çeliğimi de kendim yaptım. Kendim inceltmesini falan yaptım. Tamam mı? Şimdi çelik rötuşun avantajı nedir? Çelik rötuşun avantajı zamanı iyi kullanmak. Parayı iyi kullanmak. Aracın da marka değerine zarar vermemek. Şimdi bizim çalıştığımız sistemde bu aracı boyasız olacak. Tavanda falan var zaten çektim. Ben senin vaktini fazla almayacağım orası için. Sonradan ben onun fotoğrafını atarım sana. Şimdi aracın da marka değerine zarar görmeyecek. Misalen tavanı boyanacak. Motor kabı boyanacak misalen. İşte sağ solu var, bir sürü yerinde var. Bunlar boyanacak. Bunlar boyandığı zaman insan ister istemez Ne yapıyor? Boyalı mı kardeşim? Tamam, tavana taklatmışsın o zaman diyor. İşte motor kalıbı boyanmışsa değişmiştir diyor. Veya işte kaza yapmışsındır diyor.
Sinek de küçük, mide bulandırır.
He, sonra zamanı iyi kullandık mı? Parayı iyi kullandık. Artı neyi iyi kullandık? Marka değerine zarar vermedik aracın. Tamam mı? Neyle zarar vermedik? Ya da neyden bir avantajımız oldu? Çelik rötuş sistemiyle oldu. Sonra ben 27-28 yıldan beri çelik rötuş yaparım. Tabii marka değerini koruduk. Çelik rötuşu icat ettik. Parayı ve zamanı da iyi kullandık. Şimdi bunları kullandık. Bunları kimler yapabilir? Ya da kimler yapıyor? Bugün Türkiye'nin ya da dünyanın neresinde olursa olsun çelik rötuş yapıyorsa ya da yapmaya çalışıyorsa, bazıları bozuyor, geliyor zaten. İlyas Ateş'i izlemiştir. Tamam mı Hamdican? Şimdi bizler de bu işi Ali Efendi bizim işimize ya da Veli Efendi bizim işimize sahip çıksın diye yapmadık, icat etmedik. Bizi izledikleri kadar yapıyorlar. O arkadaşlar da buraya gelecek, eğitim alacak. Hamdican, eğitimini aldıktan sonra eline lisans vereceğiz.
Evet.
O gidip yapacak orada. Şu anda birkaç kişi var görüştüğümüz. Eğitimini alacak. Ekrandaki izlediği kadar değil. Bizim öğrettiğimiz kadarıyla öğrenip usta olup işini yapacak. Şimdi replikte öyle diyor. Ben yıllardan beri söylüyorum. Gelin öğreteyim kardeşim. Ekranda izlediğiniz kadar değil. Birebir yaşayarak, görerek, bilerek yapın, öğrenerek yapın. 30 milyon araç var, 15'i otomobil veya su grubu olsa, benim yaptığım 365 gün çalışsam 3650 tane araba yapar. O kadar gücüm de yok ayrıyeten. Dolayısıyla 4 tane taş yalası için Malatya'dan geldi o gün. 4 tane taş yalası cumartesi günü. Ya yapın, orada yapın. Orada öğrenin, yapın ama. Şimdi ona eğitimli birisi olsaydı, telefon ettiğinde kardeşim git falan yerde yap deseydik, orada yaptırsaydı yakıt parasıyla, zaten yakıt parasıyla 3 defa yaptırır yaptıracaktı. Hamdican, derdimiz işin hepsini biz yapalım değil. Bu devlet sırrı da değil bu yaptığımız iş. Bu yaptığımız iş yapılabilir bir iş. Ama ekrandan izlediğin kadarıyla ne kadar usta olursan o kadar ustasın.
Onun için öğrenmek, Peygamber Efendimiz demiyor mu ilim Çin'de de olsa alın diye. Kardeşim ilim burada. İlim burada. Şimdi sen demin çelikleri yaparken gördün. Onları o hani eğitime çağıracağım, gelecek, yapacaksa vereceğim zaten. Yapmayacaksa vermeyeceğim telafi. Tamam mı? Sonra haklarımız var. Adam işte çelik rötuş eğitimi veriyormuş. Ne kadar öğrenmişse <laughs> tamam mı? Bakarak ne kadar kasaplığı öğrenmişse bir de eğitim veriyormuş. Şimdi onlardan haklarımızı kanun nezdinde alacağız. Hamdican, bu işin bulucusu, imalatçısı, icatçısı, virtüözü, ordinaryusu benim kardeşim. Varsan gel. Öyle ben yaptım demeyle olmuyor Hamdican. Yapacaksın. Ama öğrenerek yapacaksın. Ekrandan izlediğin kadarıyla değil. Gel. Şimdi bunlar da çıtır küçük taş yaraları Hamdican. Bunlar bizim için bir şey değil. Bunlar yapıldığında onu sen yerini biliyorsun ama biraz sonra geldiğinde ya neresini yap dediğin İlyas Usta diyeceksin. Bunun içine karışımları var. Ne karıştıracaksın, ne kadar karıştıracaksın, ne kadar zaman diliminde sileceksin, ne kadar zaman diliminde pasta vuracaksın, ne pasta kullanacaksın, hangi cilayı kullanacaksın, hangi bu arabanın boyası sert, hangisi yumuşak, neye göre keçe vuracaksın, neye göre sünger vuracaksın. Buna başlamadan önce neler yapman gerekiyor? Bunları öğreneceksin, öyle yok. Biliyorsan daha iyi ayrıyeten. Yani bu bahsettiklerimi biliyorsa daha iyi. Niye daha iyi? Sıfırdan adam eğitmeyeceğim de bu sefer bilen adamı eğiteceğim. Bu daha iyi. Hamdicem buralarda da büyük dökülmeler var. Biz öncesinde çekmedik. Buralara rötuş yapmışlar. Şöyle kabaydı bunlar. Bunları temizleyeceğiz. Yeniden rötuşlarımızı yapacağız. Allah'ın izniyle bunlara baktın mıydı hiç yok demeyeceğim. %80-90 oranında tamir edilmiş olacak. Şu kısımlar için söylüyorum. Ya bunlar da büyük yerler zaten. Dolayısıyla Bakmayın ha, kediler ne kadar kasap oluyorsa o bazı vatandaş da o kadar usta. Sonra Türkiye'nin %98'ine ben öğrettim demiş. Ben de dahil miyim ona? İlyas amca bunu Türkiye'ye sen öğrettin, Allah razı olsun diyor. O diyen vatandaş. Tamam mı? O %98'in içerisine beni de dahil etmiş mi acaba? Gelsen bana da eğitim verir mi? Bunu baş tarafa koy.
Tamam.
Sayın vatandaş, ben İlyas Ateş'im. 27-28 yıldan beri çelik rötuş yaparım. 1974 yılından beri bu mesleğin, bu sektörün içerisindeyim. Tamam mı? 3 tane çelik rötuşla ilgili belgem var. Bütün yeterlilik belgelerim hepsi mevcut. Ben gelsem bana da eğitim verir misin? Bu %98'in içerisinde ben de dahil miyim? Ben var mıyım? Varsam bana da bir eğitim versen, kaç liraya veriyorsan ondan da bir haberim olsun. Sayın arkadaşım, teşekkür ederim.